Bilinen ilk hominidler Afrika'da evrimleşmiştir. Paleontolojiye göre erken hominidlerin kafatası anatomisi, Afrika'da evrimleşen büyük maymunlar olan goril ve şempanzeninkine benziyordu. Ancak hominidler ellerini serbest bırakan iki ayaklı bir hareket tarzını benimsemişlerdi. Bu onlara Afrika'nın kuruduğu ve savanın ormanlık alanlara doğru ilerlediği bir zamanda hem ormanlık alanlarda hem de açık savanda yaşamalarını sağlayan önemli bir avantaj sağladı. Bu on ila beş milyon yıl önce gerçekleşmiş olmalı. Ancak biyologlar ve genetikçiler insanların son yetmiş bin ila iki yüz bin yıl civarında ortaya çıktığını tahmin ettikleri için bu iddialar tartışmalıdır. Fosil kayıtları Homo sapiens'in yaklaşık üç yüz elli bin ila iki yüz altmış bin yıl önce Afrika'da yaşadığını göstermektedir. Bilinen en eski Homo sapiens fosilleri arasında Fas'ta Jebel Irhoud kalıntıları, Güney Afrika'dan Homo helmei kafatası ve Etiyopya'dan Omo kalıntıları yer almaktadır. Bilim insanları Homo sapiens'in üç yüz elli bin ila iki yüz altmış bin yıl önce Doğu Afrika ve Güney Afrika'daki popülasyonlarının birleşmesiyle ortaya çıkmış olabileceğini öne sürmüşlerdir. Davranışsal moderniteyi gösteren çeşitli davranışların kanıtları, erken Homo sapiens ve onların ortaya çıkışıyla ilişkilendirilen Afrika Orta Taş Çağı'na kadar uzanmaktadır. Soyut imgeler, genişletilmiş geçim stratejileri ve diğer modern davranışlar o dönemden itibaren Afrika'da, özellikle Güney, Kuzey ve Doğu Afrika'da keşfedilmiştir. Örneğin Güney Afrika'daki Blombos mağarası alanı geometrik desenlerle işlenmiş dikdörtgen şeklindeki aşı boyası levhaları ile ünlüdür. Birden fazla tarihleme tekniği kullanılarak alanın yaklaşık yetmiş yedi bin ve yüz bin ile yetmiş beş bin yaşında olduğu doğrulandı. altmış bin yıl öncesine ait geometrik desenlerle işlenmiş deve kuşu yumurtası kabuğu kapları Güney Afrika'nın Diepkloof kentinde bulundu. Fas'ta yüz otuz bin yıl öncesine ait olabilecek boncuklar ve diğer kişisel süs eşyaları bulundu. Ayrıca Güney Afrika'daki Ocaklar Mağarası'nda elli bin yıldan çok daha öncesine ait çok sayıda boncuk bulundu. Ve Güney Afrika'daki Blombos mağarasında yaklaşık yetmiş beş bin yıl öncesine ait kabuk boncuklar bulundu.
Yaklaşık altmış beş bin ila elli bin yıl önce türün Afrika'dan yayılması, gezegenin modern insanlar tarafından kolonileştirilmesini başlattı. Milattan önce on bin yılına gelindiğinde Homo sapiens Afro-Avrasya'nın çoğu köşesine yayılmıştı. Dağılımları dil bilimsel, kültürel ve genetik kanıtlarla izlenebilir. Avrasya geri göçleri, özellikle Batı Avrasya geri akışı, erken Holosen'de veya daha erken Paleolitik dönemde bazen otuz ila on beş bin yıl önce başladı ve ardından Orta Doğu'dan gelen Neolitik öncesi ve Neolitik göç dalgaları geldi ve çoğunlukla Kuzey Afrika, Afrika Boynuzu ve Sahel bölgesinin daha geniş bölgeleri ile Doğu Afrika'yı etkiledi. Afat yirmi üç, Sudan'ın kuzeyindeki Dongola için güneyindeki Afat bölgesinde bulunan ve tarih öncesi kampların iyi korunmuş kalıntılarına ve yaklaşık elli bin yıllık çeşitli avlanma ve toplayıcılık yerlerine ev sahipliği yapan bir arkeolojik alandır. Milattan önce on altı bin civarında Kızıldeniz tepelerinden Kuzey Etiyopya yaylalarına kadar yiyecek için fındık, ot ve yumrular toplanıyordu. Milattan önce on üç bin ila on bir bin yılları arasında insanlar yabani tahıllar toplamaya başladı. Bu yabani tahılları buğday ve arpayı evcilleştiren Batı Asya'ya yayıldı. Milattan önce on bin ila sekiz bin yılları arasında Kuzeydoğu Afrika buğday ve arpa yetiştiriyor ve Güneybatı Asya'dan koyun ve sığır yetiştiriyordu. Afrika'daki nemli iklim evresi Etiyopya yaylalarını bir dağ ormanına dönüştürdü. Omotik konuşanlar Enseti milattan önce altı bin beş yüz ile milattan önce beş bin beş yüz civarında evcilleştirdi. Milattan önce yedi bin civarında Etiyopya yaylalarının yerleşimcileri eşekleri evcilleştirdi ve milattan önce dört bin yılına gelindiğinde evcilleştirilmiş eşekler Güneybatı Asya'ya yayılmıştı. Sığır çobanlığından kısmen uzaklaşan Kuşitik konuşanlar milattan önce beş bin beş yüz ile üç bin beş yüz arasında tef ve darıyı evcilleştirdi. on birinci bin yılda çanak çömlek Afrika'da bağımsız olarak icat edildi ve oradaki en eski çanak çömlek milattan önce dokuz bin dört yüz yılına Orta Mali'ye dayanıyordu. Kısa sürede Güney Sahra ve Sahel'e yayıldı. Kuzeybatı Afrika'daki Sahra ve Sahel bozkırlarında ve savanlarında Nil Sahra dillerini konuşanlar ve Mande halkları Milattan önce sekiz bin ile altı bin arasında yabani darı, Afrika pirinci ve sorgum toplamaya ve evcilleştirmeye başladılar. Daha sonra kabak, karpuz, Hint yağı bitkisi ve pamuk da toplandı ve evcilleştirildi. İnsanlar yabani sığırları yakalamaya ve onları dairesel dikenli çitlerde tutmaya başladılar ve bu da evcilleştirme ile sonuçlandı. Ayrıca çanak çömlek yapmaya başladılar ve taş yerleşim yerleri inşa ettiler. Kemik uçlu zıpkınlar kullanarak yapılan balıkçılık, artan yağmurlardan oluşan sayısız akarsu ve gölde önemli bir aktivite haline geldi. Mande halklarına milattan önce dört bin ila üç bin civarında tarımın bağımsız gelişimi atfedildi. Metallerin erken eritilmesine dair kanıtlar milattan önce dördüncü bin yıla kadar uzanıyor. Mısırlılar hanedanlık öncesi dönemde bakır eritiyorlardı ve bronz en geç milattan önce üç bin yılından sonra Mısır ve Nübya'da kullanılmaya başlandı. Nubya altının yanı sıra bakırın da önemli bir kaynağı haline geldi. Mısır'da altın ve gümüş kullanımı hanedanlık öncesi döneme kadar uzanıyor. Günümüz Nijer'in Eğir Dağları'nda milattan önce üç bin ile iki bin beş yüz yılları arasında Nil Vadisi'ndeki gelişmelerden bağımsız olarak bakır eritme işlemi yaptılar. Bölgeye özgü bir işlem kullandılar. Bu da teknolojinin dışarıdan getirilmediğini, milattan önce bin beş yüz civarında daha olgunlaştığını gösteriyor. Milattan önce birinci bin yılda demir işçiliği Kuzeybatı Afrika, Mısır ve Nübya'ya ulaşmıştı. Zangato ve Hall, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Kamerun'da milattan önce üç bin ila iki bin beş yüz yılına kadar uzanabilecek demir eritme kanıtlarını belgelemektedir. Demir silahlar kullanan Asurlular milattan önce altı yüz yetmiş yılında Nübyelileri Mısır'dan kovdu ve ardından demir kullanımı Nil Vadisi'nde yaygınlaştı. Demirin Nübye şehri Meroe üzerinden Sahra altı Afrika'ya yayıldığı teorisi artık yaygın olarak kabul görmüyor ve bazı araştırmacılar Sahra altı Afrikalıların demir metalurjisine bağımsız olarak icat ettiğine inanıyor. Batı Afrika'da metal işçiliğinin tarihi Nijer'deki Termit'in batısındaki Egaro'da milattan önce iki bin beş yüz yılına kadar uzanıyor ve demir işçiliği milattan önce bin beş yüz yılında burada uygulanıyordu. Güneydoğu Nijerya'da demir eritme milattan önce iki bin yılına kadar uzanıyor. Orta Afrika demir işçiliğinin Milattan önce üçüncü bin yıl kadar erken bir tarihte yapıldığına dair olası kanıtlar sunuyor. Demir eritme Çad Gölü ile Afrika Büyük Gölleri arasındaki bölgede milattan önce bin ila altı yüz arasında ve Batı Afrika'da ise teknoloji Mısır'a ulaşmadan çok önce milattan önce iki bin civarında gelişti. Milattan önce beş yüzden önce Jos Platosu'ndaki Nok kültürü zaten demir eritiyordu. Güneydoğu Nijerya'nın Igboland bölgesindeki Nsukka bölgesinde demir eritme fırınları ve cüruf içeren arkeolojik alanlar kazılmıştır. Lejja alanında milattan önce iki bine ve Opi alanında milattan önce yedi yüz elli yılına tarihlenmektedir. Gaba bir alanı da bir indirgeme fırını ve demirci atölyesinden demir metalurjisine dair kanıtlar sunmuştur. En erken tarihler sırasıyla milattan önce sekiz yüz doksan altı ile yedi yüz yetmiş üç ve milattan önce dokuz yüz yedi ile yedi yüz doksan altıdır.